Hepinize merhabalar. Sıfırdan Asas serisinin dokuzuncu bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz üzere dünkü canlı yayında Char'ın zaten seksen iki level olduğunu görmüştünüz. Ancak seksen iki level olana kadar birkaç gelişme var. Onları da sizle paylaşmak için bu bölümü tekrardan paylaşmak istedim. Hemen C Z'deki günlük quest görevimizi yapalım.
They're not here to please you. There was a time you could have been mine before all that you put me through. I knew that you were trouble, but I like that you're bad. I'm living in this bubble and it makes you so mad. You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go, 'cause I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like me. You can say hello, but I don't need you to like me.
Kalabalık olmamıza rağmen bu görevi başarıyla tamamladık. Ardından yine J R'miz vardı. Evet, bildiğiniz üzere J R'leri kazanma konusunda artık bir alışkanlık haline getirdik bunu. J R'lerimizi sürekli kazanıyoruz. Bildiğiniz gibi geçen haftaki canlı yayından üzerimizde kalan bir altmış M para vardı. Tabii ki yine doğru durmadık ve ben bu altmış M'e gidip kutu aldım beş tane. Bu kutuları kırdırdık daha sonrasında. Sırasıyla Priest Chitin, Smite Hammer, Philium, Complete Boots ve tabii ki de en sevdiğimiz item Hellbreaker. Hellbreaker'da aldık. Bunun spoilerını vermemek için dün üzerimde herhangi bir para yoktu. Bir sonraki ayın D C Pre parası için de büyük bir katkı sağlayacak bize bu. Premium'un bitmesine artık sayılı günler kaldığından artık J R'lere daha fazla ağırlık veriyoruz. Çünkü buradan alacağımız gemler bize katkı sağlayacak. Belki de bugüne kadar en çekişmeli mücadeleye sahne olan J R'ydi benim için. Öncesinde bir dört beş sıfır öne geçtik. Daha sonrasında geriye düştük. Beraberliği sağladık. Tekrardan geriye düştük ama mücadelemizi bırakmadık.
Ve en sonunda da tabii ki de kazanmasını bildik. Artık sabah akşam J R girip X'e devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki seksen üç olmamız lazım. Bunun haricinde tabii ki de bir klan kurmuştuk. Klanımız da G üç olmuştu. Arkasından bir de pelerin atımızı kestik. Pelerin atını kestikten sonra pelerinimizi ve geçici olarak bir simge yaptık klana. Tabii ki bitmek bilmeyen monsterlarımız. Monsterlara girdik bir şeyler çıkar ümidiyle. Yine herhangi bir şey alamadan devam ettik.
Pieces that I lost in the lobby. I put you against the wall, you had us body to body. I can't help the way you make me feel, it's so hard to copy.
Yine klasik J R'mizi kazandık.
Me in the lost and found, yeah. Dark days turning into dark nights. I hit the strip and spend it all, I'm having hard times. I reminiscing at me looking through the archives. I seen a picture of you looking like a star shines. And you're bright, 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 bright.
Ardından bir de son olarak Balrog görevimiz vardı. Balrog görevimizi de yaptık. Şu anda güncel haliyle çarımız hala level kasmaya devam ediyor. Kısa süre içerisinde seksen üç level olacağız. Artık bugünden itibaren de bölümlerde bir sıklaştırma olacak arkadaşlar. Bu duyuruyu da buradan yapayım. Önümüzdeki hafta videoya doyacaksınız. Bu bölümümüz de böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Need coke, even though your heart cold, ski slope. I really hope the song bringing me close.